Ankara Belediye Gençlik Kolları Başkanı, Merkez İçe başkanım, Başkanı, Kulca Başkanı, Adım Kollarımız, Gençlik Kollarımız, Ana Kademimiz, Aday Aday Kardeşlerim, Arkadaşlarım, Dostlarım, Encümen Kardeşlerimiz, Abilerimiz, Hanım Kardeşlerim. Çok saygıdeğer dava ve yol arkadaşlar. Bugün Ramazan bayramı münasebetiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Öncelikle tekraren hepinizin Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Bu bayramın hepimiz için, Hakkari'miz için, ülkemiz için ve İslam alemi için hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Yine bayram bizim aramızda bütün Hakkari halkı arasında kardeşliğe, sevgiye, muhabbete vesile olsun. Aramızdaki kırgınlıkların, küskünlüklerin izalesine vesile olsun. Bundan sonraki hayatımızda hepimiz Hakkari'mizin huzuru için, kardeşliği için ve hizmetkarlığı için çaba göstermeye devam edeceğiz. Özellikle bayramlaşmada Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın da ifade ettiği gibi bu bayramda büyüklerimizin ziyaretlerini yapmak suretiyle kendilerine hürmetlerimizi göstereceğiz. Küçüklerimizi sevgiyle elbette yanımıza alacağız. Komşularımızı ziyaret edeceğiz. Akraba bağlarımızı güçlendireceğiz. Ve etrafımızdaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimizin ellerinden tutacağız. Çünkü bayram demek yeniden ve yeni bir sayfa açmak demektir. Bu vesileyle bütün kardeşlerimiz teşkilatımız bundan sonraki süreçte elbette biraz önce ifade ettiğim üzere büyüklerimize hürmeti, küçüklerimize sevgiyi, komşularımıza, akrabalarımıza dostluk bağımızı ve etrafımızdaki ihtiyaç sahibi kardeşlerimize el uzatma vazifemizi yerine getirmeye adım adım devam edeceğiz. Kıymetli kardeşlerim, Teşkilatımız elhamdülillah bugün de bayram, bayramlaşmada gördüğümüz üzere ayaktadır, güçlüdür ve yoluna devam etmektedir. Elhamdülillah geçtiğimiz seçimlerde görüldüğü üzere Hakkari'mizde özellikle 8 belediden 5'ini almak suretiyle elhamdülillah belediye sayısı anlamında biz açık arayla birinci sıradayız. Yine 2019 yerel seçimlerine göre oylarını en fazla artıran parti olarak yine birinci sıradayız. Yine özellikle il belediyesi anlamında her iki kardeşimizden birisinin oyunu almak suretiyle elhamdülillah yine zirvedeyiz. Ve yine Türkiye'de %50 bandına en yakın il olma hasebiyle gene zirvedeyiz. Bu dört kategoride ben teşkilatımı, dava ve yol arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bundan sonraki süreçte yine sevgi içerisinde, kardeşlik ruhu içerisinde, bütün kardeşlerimizi, hakkarimizi kardeş bilerek çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bu vesileyle ben tekrar hepinizin bayramını tebrik ediyorum. Rabbim bundan sonraki süreçte de kardeşliğimizi, birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Vahsın mensubu kardeşlerime de ben bayramını tebrik ediyorum. Bu vesileyle bundan sonraki süreçte sizlerle, basınımızla, hakerimizin bütün setakaları ile, bütün katmanları ile hakerimizin hizmetinde olmaya devam edeceğiz. Tekrar hepiniz bugün bayramlaşmamıza işraf ettiniz, şeref verdiniz. Ailelerinize hürmetlerimi iletiyorum. Bayramınız tekrar mübarek olsun. Hoş geldiniz, şeref ediniz, sağ olun, var آما شما جلسه

私はそれを見ることができます。